Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Ve bugün sizlerle birlikte gece 3'te Baldi'yi ararsak ne olur? Baldi'nin okuluna gidersek Baldi ile karşılaşır mıyız? Gece 3'te altısında Baldi'ye bulaşırsak ne olur hakkında bir video izleyeceğiz. Bu videoyu yurt dışından bir kanaldan gördüm ve o kanalın linkini de açıklama kısmına koyuyorum. İsterseniz gidip bakabilirsiniz. Bu iki tane arkadaş gece 3'te Baldi'ye bulaşıyorlar. Okuluna gidiyorlar. Sonra görüntülü bir şekilde aramaya çalışıyorlar. Bir şeyler oluyor ve başlarına kötü şeyler geliyor. Bugün sizlerle birlikte bunların videosunu izleyeceğiz. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok böyle video istiyorsanız mutlaka aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve benim de bu tarz bir video çekmemi istiyorsanız yorumlar kısmına nasıl bir video olmasını istediğini, yani kime bulaşmak istediğinizi yazmayı unutmayın. Ben de böyle video çekebilirim. O yüzden dediğim gibi yorumlara yazmayı unutmayın. Bir önceki videoma gelen en iyi 5 yorumu şu anda ekrana veriyorum. Adamsınız, güzel yorumlar. Siz de o dostlarım gibi videomda çıkmak istiyorsanız videonun altına yorum atmayı unutmayın. Videoda beğendim 5 kişinin yorumunu yine bir sonraki videomda kullanacağım. O yüzden bence yorum atmayı unutmayın. Ve beni Instagram hesabımdan da takip etmek isterseniz de burada Instagram hesabım çıktı. Instagram'a girip bu kullanıcılarıyla beni takip ederseniz çok sevinirim. Takip ettikten sonra DM atmayı unutmayın ha. DM her türlü DM'inize cevap veriyorum. Hem takip edin sonra DM atın. Adamsın. Ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Mutlaka videoyu Baldi oynayan arkadaşlarınıza, Baldi bilen arkadaşlarınıza atın. Onlar da izlesin bu videoyu. Bakalım hoşlarına gidecek mi? Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu iki tane reis şimdi okuldalar ve gece 3'teler. Yani gece 3'te okuldalar. Şimdi burada Baldi'nin okulu olduğunu söylüyorlar ve Baldi biraz sonra görüntülü şekilde arayacaklar. Gelmesini falan söyleyecekler.
We almost got caught. We had to run for our life.
Bakalım ne olacak?
I don't even know if it was Baldi following us or security guards.
Baldi'yi şey yapacaklar mı?
We almost got caught.
Baldi ile karşılaşacaklar mı?
So tonight, we're back at the exact same school because we're crazy.
Baldi açacak mı telefonlarını? Bilmiyorum. Tamamen izlemedim ben de videonun.
FaceTiming Baldi. We're just gonna wait till it's past 3 a.m. Right now it's pretty late already, but it's not 3 a.m.
Olayları anlatıyorlar. Benim size anlattıklarımı anlatıyorlar sanırım.
yet because they locked the school. So
Şimdi koridordan bakıyorlar Baldi önce buralarda mı diye. Sonra FaceTime şekilde, yani görüntülü bir şekilde arayacaklar Baldi'yi.
You see anybody? No, nobody yet. But let's not open the door. Lock the security.
okay, come back, come back. Yeah, come back.
Oh, yesterday security like chased me like a little bit.
Yeah. Guys, we don't want security to pop up, so that's why we're inside this room.
Güvenliğe bakmışlar da.
So we're gonna go and hide for a bit, and then we're gonna go and get
Şimdi geziniyorlar sınıfta. Bakalım
So nobody's
ready to FaceTime Baldi.
başlarına neler gelecek abi.
in this room, right? We don't like imagine,
At night are terrifying.
Şimdi sınıfa bakıyorlar şöyle.
guys. Like kids are sitting here hating their life, learning.
Buralarda Baldi var.
Literally, and I just keep feeling like I'm hearing stuff, but there's nobody here except for us, so
It has like the children's echo. You know what children's echo?
yeah. Yeah, okay, this is just getting weird. You know, here, I have a question for you.
Okay. Yo.
Are you good at math?
Çocuk yankı sesleriyle.
You guys, I am the worst. Guys, I'm not good.
Yeah, I was never good at math, but you know what we should do before we FaceTime Baldi?
What?
We need to, like, create a lure for him so he actually comes, shows up, and we're ready for him, and maybe we can try to grab him or something. We can throw that, like, garbage bin on him.
Okay. So, garbage bin?
Çocuk çok hızlı konuşuyor, yetişemiyorum ya.
That's not a good idea.
Okay, it was a good idea. Do you have any?
<laughs> For this baldi.
Okay, yeah. Check that. What are you writing?
Tahtaya ilginç bir quest soru yazacağım diyor.
Guys, guess, quick, quick, guess. What is he writing? Okay, it's a box.
Ha gel bu Baldi'nin hani oyununda, Baldi'nin oyununda oynamıştım ben.
Okay. It's a circle. Not a circle, what did I say? It's some lines.
İzlemediyseniz kanalıma gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Guys, I don't know if you guys played the game, but if you guys played the game, this is gonna look a little bit familiar.
İşte
Boom.
What is he
şurada bir Bu Baldi'nin bir testi var bize vermiş olduğu. O testi çiziyorlar şu anda sanırım.
O G. Oh, you're drawing Baldi's face.
Guys, I'm
Am I right?
Baldi'nin yüzünü çiziyor şu an.
<laughs> Am I right or am I right?
gonna recreate the game.
Okay. Nice drawing.
Oyun oluşturuyorum diyor.
He looks sad.
That's how Baldi is.
Baldi üzgün gözüküyor.
Yeah, Baldi's usually sad if we don't get the math questions
And he has like this,
Üzgün gözüküyor
right.
this, and he has like this.
diyor.
That looks like Baldi to me, guys.
O yüzden üzgün şekilde çiziyorlar Baldi'yi.
Baldi is like my angry parent or mom. Every time I come back home and I don't have an A++, they're like, bruh, why did I even give birth to you? And I'm like, Mom, Dad, that's not nice.
Look at this one.
Baldi diyor sinirli bir anne veya babaya, ebeveyne benziyor diyor.
You can't judge me by my math skills. Obviously, I can't do math shit.
Sen A++ yani A
Plus 5. 4 plus 5, okay.
And then look at this one.
artı artı bile alsan sana kızacak tiplere benziyorlar diyor.
0, 0, minus 4. And then look at this one. This is where it gets interesting.
Hani A artı artı da sizin aldığınız 100 gibi düşünün.
Oh, this is the one where like you're just gonna do some magical shit?
Sınavdan aldığınız 100 gibi düşünebilirsiniz.
7, 2, what a line and what a... Guys, try to read the math equation as he's writing it.
Şimdi rastgele bir şeyler yazıyorlar. Sonda her türlü yanlış yapmanız gerekiyor. Baldi oyununu oynadıysanız biliyorsunuzdur.
0, squiggly line with a mustache, underscore, ball sack, 60, 79, plus
Oynamadıysanız da kanalıma gidip videosunu izleyebilirsiniz. Oynadıysanız da gidip izleyebilirsiniz. Güzel bir video olmuştu.
Guys, tell me if you have never seen a question like this in the Baldi game.
9.
I feel like every Baldi game, guys, he has to throw one of these.
Bruh, I swear all my math questions on the test, that's what they be looking like.
And guys, like, you know, there's already these normal questions.
Bu yemin ederim diyor.
I mean, let's just give it a good old yes.
Bu
<laughs> You know when you've studied for like 8 hours and then you're like, yo, I'm gonna kill
Let's ask these questions.
ikinci soruyu yanlış yaptılar.
this math test. We got this.
Zaten üçüncü soruyu her türlü yanlış yapacaklar.
We're gonna get A++. We're gonna get everything right. And then you show up on the test and you blank out and you're like,
And you just,
<laughs>
literally, you blank out and then this is all you see.
whoo!
Çocuk Khontkar'a benziyor lan.
And you're like,
Oh, you know what?
Bak.
Let's listen and pretending this is Baldi here.
<laughs>
mm-hmm.
Let's just even do one of these here.
What is that?
A nice arrow and just call him
Smelly.
Smelly.
Smelly? We're gonna make fun of Baldi now?
Yeah, and we're gonna do this. Look, we're gonna do this. And now it looks like, guys, Baldi <laughs> is a smelly, and we're making him look like a bad teacher. So yo, I think this is gonna be...
Yo, what was that? Yo, hide, hide, hide. Oh, I think somebody's coming.
Arkadaşlar bir ses geldi şu an. Baldi'de dalga geçiyorlardı en son.
Yo, just go in here.
Baldi kötü bir öğretmen falan diyorlardı.
Yo, what was that noise?
Oh, did you hear that?
It sounded like a
Bir şeyler oldu şimdi. Bir ses falan geldi.
I heard it.
Güvenlik mi diyor? Security.
Yo, did you see anything?
Bir şey gözükmüyor. Hiçbir şey gözükmüyor diyor. Bak şimdi kamerayı bize çevirecekler.
Did you see anything? Yo, I think someone's coming.
Bir şeyler oluyor arkadaşlar.
Hide under the table, under the table. Yo, I think it's
Kapı mapı yumruklanıyor. Bir şeyler oluyor.
I don't know the number.
Arkadaşlar kapı tıklamaları bitti.
Oh, did you get it?
Şimdi Baldi'yi arıyorlar arkadaşlar.
This guy's crazy. Comment down below if you think Aldo is an Aldo.
Baldi'yi sesli şekilde arayacaklar önce sanırım.
What? Okay, look, so here's Nightmare Baldi's phone number. Guys, check that out.
Evet, Baldi'nin numarası şu an burada.
Guys, this is Nightmare Baldi's phone number. If you guys want to go ahead and give him a call,
What a crazy number, bro.
Nightmare Baldi.
go and call him yourself. He says that we can call him, we can FaceTime him. What do you think we should do first? Should I try calling him first or should I try FaceTiming him first? What do you think?
Önce sesli mi arayalım diyor.
Bro, I would just say call FaceTime him because, bro, if we can see him the first time, that'd be dope.
Görüntülü mü arayalım diyorsun. Ne düşünüyorsun diyor. Ne yapalım diyor.
Yeah, and to be honest, every time I try calling him, it never works.
Guys, sometimes well, guys, it makes sense. I mean, he's a nightmare. Well, it makes sense that you calling him this time.
Sesli arama işe yaramıyor diyor.
Guys, what a crazy time to call Baldi.
Okay, I'm gonna try calling him first.
Okay, guys, let's see.
Tamam, şu an normal sesli arıyor.
Fortunately, we cannot complete your call as
Evet.
What?
Why does it ever... It never works when I try...
Guys,
Okay, I'm gonna try FaceTime him too.
you want to FaceTime him?
Yeah.
Okay, guys, sometimes, like he said, I mean, they don't work all the time.
FaceTime diyecekler arkadaşlar. Çünkü sesli aradıklarında çalışmıyor.
Okay, the FaceTime is not working either.
What?
Yeah,
İşe yaramıyor çünkü sesli
What do we gotta do?
I don't get it, because he called me yesterday at
aradıklarında.
Okay.
around this time as well.
Which
Dün aramış Baldi
Please
is weird.
zaten.
check the number and try your call again.
Guys, we
Bakın şu an
Dude, I'm literally
are literally trying the
sesli olmuyor.
calling back the number.
number.
Arkadaşlar Baldi kendisi arıyor şu anda.
Should I pick up?
Well, pick up, bro.
Onlar Baldi aramıyor.
I mean,
Baldi arıyor.
Okay, hold on, I'm gonna pick up.
I think secure.
Açtı.
Oh! Whoa.
What's my school, huh?
Your schoolhouse? Baldi, what do you want from us? <gasps>
Baldi ne istiyorsun diyor.
Yo, what the
Come here and get your prize.
Your prize? What are you talking about, Baldi?
Size sürpriz getiriyorum diyor.
Baldi, what are you talking about?
Ne hakkında konuşuyor diyor.
Yo, you hear that?
Yo, whoa, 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 what the frig was that?
Yo, what the?
A shiny quarter.
What? Yo, that was a quarter.
Shiny quarter? What are you talking about, Baldi?
Köşeye bakın diyor.
What the frig? Yo, yo, go check. What was that?
What did he throw, bro?
Bir şeyler oluyor lan Baldi'ye.
What the? Baldi, what do you want? Baldi, what do you want from me?
Yo, dude, what did he throw?
Baldi, leave me alone.
Baldi benden ne istiyorsun?
Yo, go check what he threw.
Çık buradan diyor.
Baldi, what do you want from us?
Bizden ne istiyorsun diyor.
What the? Baldi, what do you want? Whoa!
Yo, listen, bro. What do you think we should do with the quarter?
Bro, he told us that he gave us a quarter.
Arkadaşlar hiç hoş şeyler olmuyor. Hiç hoş şeyler olmuyor, bir saniye.
I don't know what the hell we're supposed to do with a quarter, and he told us to get out while we can. Like, what does that even mean?
Bir çeyreklik varmış. Sürpriz oymuş. Hani oyunda da vardı bir çeyreklik.
Yo, what the? Yo, what the hell?
Whoa.
Yo, the projector just went up.
Whoa, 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 what the hell's going on?
Yo, look what it says right there.
Baldi's basics?
Yo, I didn't write that. Yo, I didn't write, what the hell?
Oraya Baldi's Basics yazmışlar.
Bro.
Yo, dude.
Bir şeyler oluyor arkadaşlar.
No, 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 the light's on. Yo, turn off the light. We're gonna get caught, bro. Turn off.
Wait, what the?
Köşelere bakmasın, köşede durmasını söyle.
Yo, bro. Yo, you see that?
Yo, is that Baldi?
Bro, I swear it's Yo, bro, what the?
Yo, yo, that's freaking Baldi.
Arkadaşlar Baldi geldi.
Whoa, yo, what the? Yo, run, what the? Yo, it's freaking Baldi. Run, bro, run.
Baldi köşede durmalarını söylemişti. Baldi geldi şu anda arkadaşlar. Kaçıyorlar. Nereye kaçıyorsunuz oğlum?
Bro, we want to run after Baldi or do we want to run away from him? Bro, did you see that?
Onu gördün mü diyor.
Yo, bro, I literally ran on his desk, bro. I'm so scared.
Nereye kaçıyorsunuz? Baldi geldi lan.
Did you see that?
Onu gördün mü diyor.
Hold up, hold up.
Bekle diyor.
Yo, check the door, check the door.
Security? Yo, duck, duck, duck.
Okay, guys, at this point, we don't know if there's security or if activity is going on. And there's random stuff happening all the time.
Arkadaşlar şimdi GTK
And it doesn't make sense at all.
Baldi köşedeydi, gördünüz mü?
We don't know what's going on at this point. And Baldi is haunting this room.
Arkalarındaydı lan.
Dude, should we just leave?
Bu odada avlanıyor Baldi diyor ve arkanızdaydı gerizekalılar.
Bro, I don't go to school, bro. I feel like this is his school.
Bro, Baldi is clearly after us.
Oğlum Baldi arkanızdaydı.
Why? Why did you think should we FaceTime him?
I don't know. We need to...
Aa.
Hold up, hold up.
Should we just leave?
Yo, let me take a look at this.
Or should we go after him?
Lan oğlum arkanızda lan. O da ne diyor?
Right there.
What?
Is that Baldi?
Bakın.
Yo, yo, yo!
Baldi gördüm. Köşede zıpladı.
Go, get out of here.
Bro, let's get...
Kaçıyorlar.
Bro, I don't care about Baldi anymore. Let's just...
Oğlum arkaya bakıyorum ben de sanki arkada.
Guys, we're gonna end the video. I don't know where Baldi is, but I'm not waiting to find out. Make sure you go subscribe to Leo Swipes, guys.
Arkadaşlar çıktılar okuldan.
He did a Baldi video as well.
Şimdi o videoyu bitiriyorlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Siz de böyle bir video çekmemi istiyorsanız dediğim gibi mutlaka yorumlar kısmına neye bulaşmak istediğinizi yazarsanız çok sevinirim. Ve buralarda bir yerlerde iki tane video çıktı. Onları da izlemeyi unutmayın. Onlar da gayet kaliteli ve güzel videolardı. Ve videoyu hala paylaşmadıysanız mutlaka arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ve kanalıma abone değilsen ve buraya kadar geldiysen, videonun sonuna kadar gelip kanalıma hala abone değilsen şuradan kanalıma abone olmayı unutma. Şurada kanal fotoğrafım var. Ona basarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşça kalın ve bay bay, görüşürüz. Allah'a emanet. Paylaştınız mı videoyu? Tamam, o zaman görüşürüz.
Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.